Merhaba arkadaşlar, ee, ben Ahmet. Hemen e, direkt konuşma yapmadan girmek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere e, Warface'in e, E U'daki Europe serverındaki isimler değişmiyordu normalde. E, ben de bunu nasıl yapılacağını buldum. Aslında değişiyormuş. Ama e, bunu birçok kişi bilmiyor maalesef. Bilmediği için de ben birkaç kişi, yani, e, yardım edebildiğim kişiye yardım etmek istiyorum. E, data hayır diyoruz. E, çünkü benim bilgisayarımdaki kayıtlı olan şey indirecek, yükleyecek. Bunun için de şu an gördüğünüz üzere, e, o, evet, benim hesaba girdi tekrardan. Ama sıkıntı yok. Bunu nasıl yapacağız? Çok kolay. Böyle girdikten sonra forum diyoruz. Bu size direktmen foruma yönlendirecek. Hiçbir şey, hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece forumun gelmesini bekliyoruz. My MyCom geldi. Buradan zaten hesabınıza direktmen otomatikman giriş yapacaktır. Buradaki sol taraftan üç çizgiye tıklıyoruz. Buradan Warface giriyoruz arkadaşlar. Ee, inşallah gelir. Ee, beni uğraştırmaz. Evet, Falcon T R nokta sıfır bir. Buraya girdikten sonra arkadaşlar burada sizin, e, bilmem işte U alt tire sayılar bilmem ne yazar. Onu sağ tarafında şurada, e, Change bilmem isim değiştirme diye bir şey çıkar. Yani İngilizcesi, ben, e, Türkçesini, yani isim değiştir, İngilizcesini bilmiyorum. Ama sadece burada U alt tire şey çıkan yere buraya isim değiştirme yeri var şurada. Tam olarak inşallah görüyorsunuzdur. Burada ona tıklayarak isminizi değiştirebiliyorsunuz. İsminizi değiştirdikten sonra bunu kapatıyoruz ve tekrar açıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.